Mesnevi'den hikayeler. Fil neye benzer? Bir Hintli hayatlarında hiç fil görmemiş insanların yaşadığı bir köye bir fil getirdi. Fili karanlık bir ahıra koydu. Ertesi gün fili köylülere gösterecekti. Ama meraklı birkaç kişi hayvanı hemen görmek için o kapkaranlık ahıra toplandı. Ancak ahır o kadar karanlıktı ki fil gözle görülemiyordu. Adamlardan hiçbiri de yanlarında mum getirmeyi akıl edememişlerdi. O göz gözü görmeyecek kadar karanlık ahırda file ellerini sürerek onu tanımaya çalıştılar. Birinin eline filin kulağı geldi. Fil bir oluğa benzer dedi. Başka birinin eline ayağa denk geldi. Fil bir direğe benzer dedi. Bir başkası da sırtını ellemişti. Fil bir taht gibidir dedi. Herkes neresini ellediyse, nasıl sandıysa fili ona göre anlatmaya başladı. Bundan dolayı fili tarifleri de farklı farklıydı. Eğer herkesin elinde bir mum olsaydı fili tariflerinde bir farklılık olmazdı. Duygu gözü ancak avuca, köpüğe benzer. Avuç bütün fili birden elleyemez ki. Denizi gören göz başka, köpüğü gören göz başkadır. Köpüğü bırak da denizi görmeye bak sen. Köpükler gece gündüz denizden meydana gelir. Onları deniz harekete getirir. Ama ne şaşılacak şeydir ki sen köpüğü görüyorsun da denizi görmüyorsun.